Evet arkadaşlar, bugün sonoyuncu sunucusunda Bedwars 3 kişilik oynuyoruz. Hepinize yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 3 kişilik oynuyoruz. Bedwars oynuyoruz arkadaşlar sonoyuncu sunucusunda. Ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, arkamda Türk bayrağı var. Ve 7 günlük skin şeyi verdiler arkadaşlar. 29 Ekim kodunu kullanarak 7 günlük skin ve 7 günlük pelerin şeyi aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şunu şöyle bir yapalım. Şimdi kimler varmış kimler yokmuş, bizim takım arkadaşlar tarafa doğru gitmiş, sarıya doğru gitmişler. Tamam. Ben onlarla beraber sarıya doğru gideyim diyecektim. Adamlar sarıyı bitirmişler. Tamam arkadaşlar, ilerleyelim o zaman, yapacak bir şey yok. Şöyle arkadaşlar, video açın herkes şu like tuşuna abanmayı basmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen unutmayın, like tuşuna böyle bir basın. Abone tuşuna basın arkadaşlar. Yani görüyorsunuz 3000 abone bayağı bir yaklaştık. Hani desteklemeyi de unutmayın. Şöyle 3000, 3000 lira, 5000 lira, 10.000 lira inşallah görelim arkadaşlar. Evet. Şimdi bizim arkadaşları takip ediyorum, ben bir şey yapmadım ama maç hızlı bitecek gibi duruyor. Yeşil biziz, mavi kalmış. <laughs> Bizim takımdaki arkadaşlar iyi oynuyor ya. Oo, tıkır tıkır bitti be arkadaşlar maç. Dur ben de geleceğim, dur. Ben noob olduğum için biraz geriden geliyorum, yavaş geliyorum arkadaşlar. Şöyle kırmızıda bitirirsek kaç saniye maç bitecek anlamadım ki arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde maç bitecek sanırım. Şöyle arkadaşlar biraz şöyle taba basayım. 7 günlük skin veriyor arkadaşlar. Onlarla benim skin yaparsanız, yani yapmak isteyen arkadaşlar yapabilir. Yani illa benim skin yapıp zorla falan demiyorum ama yapmak isteyen arkadaşlar benim skin yapabilir. Mesela yayınlarda birlikte oynadığımız zaman hani kimin kimden olduğunu, neyin ne olduğunu daha rahat bir şekilde anlayıp görebilelim diye yapmanızı sizden istiyorum arkadaşlar. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Kırmızılar kırıldı. Kırmızı zaten tek kişiymiş. O nerede abi? O da şurada ölecek. Öldü arkadaşlar. Çok kısa sürede kazandık ya. Belki 3 dakika falan sürmüştür yani. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki parttan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Direkt Diamond'lara gideceğim arkadaşlar. Hiç bombadır vesaire hiçbir şey almadan direkt Diamond'lara gideceğim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hiçbir şey olmayacak. Ne kırmaya çalışacağım ne öldürmeye falan çalışacağım derken maviler geliyor. Tamam, maviler önce bu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Ben onu geçerim diye düşünüyorum hızlı yol yaparak. Ondan önce Diamond'lara uğrarım herhalde. Şöyle bir biraz hızlı yapalım yolumuz. O gelemeden ben gideyim. Şöyle. Çok fazla bir şey çıkmayacak. Elmas falan çıkmayacak ama önemli olan öncelikle burayı kazanmak diye düşünüyorum. Tamam. O zaman ben dediğim gibi arkadaşlar, o çok geç kaldım. Şimdi yükselsem, onu aşağı atsam kırabilir miyim bilmiyorum ama şöyle bir ilerleyeceğim. Yine şansımı deneyeceğim. Şöyle beni düşürebilir, öldürebilir. Hiç bakamıyorum o tarafa doğru. Hop. Attım abi adama. Hadi. Kırdım arkadaşlar. Kırdım kırdım. Hayır sen gelme. Sen gelme, sen gelme. Hop. Bir çalım sana. Sana bir çalım. Seni kesemeyiz de sen beni ağzına nasıl atıyorsun abi? İki tane vuruyorsun, ben direkt düşüyorum ya. Neyse arkadaşlar, güzel. Mavileri kırdık. Hiç kimseyi kırmayacağım, hiç kimseye gitmeyeceğim diyorduk ama mavileri kırdık. Güzel oldu. Şimdi buradan da sol tarafa gitsek çok güzel olacak ama sağ taraftaki maviler bize gelebilirler. O yüzden onlara dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Ben yine de risk alıp yeşillere doğru yavaştan gideceğim. En azından oradaki elmasları almış oluruz. Bir şey açamayacağız ama yine de durmuş olur arkadaşlar bir köşede. Şöyle kılıç falan vesaire falan açacağımızda oradan destek alabilir. Aslında var ya, orada 2 tane çıkmış. Buradan da şimdi 3 tane çıksa 5. 5 tane bir tane set geliştirebilirdik ama ben şimdi onları oraya attım. 4 tane çıktı, evet.
Onları set geliştirebilirdik ama ben oraya attığım için tekrar almak zorunda kalacağım. Maviler geliyor oradan doğru. Abi ne güzel görünüyor ya. Şöyle giderken. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle. Şuraya attık. Maviler ne demiştim abi? Maviler bize gelecek demiştim. Bir tanesi geldi, bir tanesi geri döndü. Bir şeyler yapıyorlar. Şu arkadaş attım. Şunu da atacağım. Şunu da atacağım. Onu da attım ve güzel. Ölmedim. Elmasları ver abi geri. Güzel. 4 tane. Tamam. 5 tane oldu. Setlerimizi geliştiririz. Yeşiller geliyor abi. Yeşiller geliyor. Yeşiller geliyor. Bas. Bas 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 bas. Tamam, öldürdü bizim arkadaş. Güzel, helal. Bizim takım arkadaşlar güzel oynuyorlar ya. Şöyle bir setlerimizi geliştirelim. Ne olur ne olmaz. Sen gelecek misin? Seni bekliyorum. Gel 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 gel. Hoppa. Güzel. Şunu şuraya atalım. 4 tanesiyle de arkadaşlar şöyle yapıp bir tane trap açacağım. Şöyle şey açacağım. Bir tane trap açtım. Aynen güzel. Tamam. Buradan da yeşillere gidebilir miyim? 21 blok yeter mi bilmiyorum ama kırmızıların hepsi o tarafa doğru gidiyor. Kırmızılar bu kadar yeşilleri kıstırdıysa kırmızılar çok iyi oynuyor olabilir. Onlar birbiriyle savaşırken kırmızıya gitsem bana göre bence daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Arkadaşlar işte oyun her an değişebiliyor işte. Diyorsunuz ki mesela şu anda şu adamı gideyim keseyim. Ondan sonra bakıyorsunuz öbürü kırıyor falan. İşler tersine dönüyor. Taktiğiniz bazen çalışmayabiliyor. Konuşamadım ama tam çalışmayabiliyor. Kırmızılar neyle kaplı abi? Yün falan kaplı. Bizim arkadaş ne yapacak acaba aldığı zümrütlerle? Opsim yapacak? Set mi olacak kendi kafasına göre? Onu öğrenmek çok iyi olur ama büyük ihtimal öğrenemeyeceğiz. Ben şu şeylere bir kırmızılara bir uğrayayım arkadaşlar ya. Kıramayacağım ama böyle bir uğramış olalım. Ne var ne yok bir bakmış olalım arkadaşlar. Gel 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 gel. Şöyle bir blok kırsam şöyle. Tamam güzel. Tamam, odun var arkadaşlar içinde. Seni şöyle kapattık. Seni şöyle aşağı düşürelim. Sen aynı şekilde gel. Sen aynı şekilde gel. Seni de şöyle aşağı düşürelim. Seni de aşağı düşürelim. Hadi. Hadi be. Bak abicim öyle olmadı ki. Düş. Ya. Arkadaşlar niye düşmüyorsunuz? Bakın. Düşün de bitirelim hadi. Düşün de kırayım sizi hadi. İkiniz aynı anda düşseniz çok güzel olacak ama. Ah be ah be ah be ya. Zırh çekeyim yoksa opsi mi diyor? Opsi. Opsi yapalım arkadaşlar. Opsi her zaman daha iyidir. Kıracağım arkadaşlar. Bunlar baltayla kaplı. Onlar da neyle kaplı bilmiyorum ama kıracağım büyük ihtimal. Şöyle yapalım. Ben setimi çekeyim arkadaşlar şöyle. Setimi alayım. Bombamı alayım. Geri kalan şöyle bloklarımı da aldım. Şimdi şöyle hop attım bunları. Onlar şimdi tahta oldukları için bir tane bombayla yarısı açılır. Yani yarısı dediğim birazcık açılır yani. O tahta kırılmış olur. Bizim arkadaşımı mı öldürüyorlar? Bizim arkadaşı öldürdüler ya. Bizim kılıçlarımızı da geliştirmemiz lazım. Yeşili kırmızı kapışır aynen. Base'de en fazla 2 kişi var. Bir tane sanırım AFK herhalde onlardan, bilmiyorum. Hızlı, arkamdan geliyor, ses duydum. Hızlı bir şekilde gidersem belki kırabilirim. Şöyle yükseldim. Bir tanesinde bloğu yok. Arkamdan takip ediyor beni. Şöyle attım bombayı. Abi be. Olmadı ki abi. Tam istediğim gibi olmadı ya.
Seni şöyle düşürelim. Seni de şöyle düşürdük. Yeşiller. Abi kıralım. Bakın bakın bana dokunmayın abi. Bana dokunmayın. Helal adamsın be. Adamsın be. Tam da arkadaşlar işte bu taktiktir yani. Şu kırmızıya bitirmemiz lazım. Yeşilin bana dalmaması lazım. Kırmızıya bitirmemiz lazım. Adam bakın arkadaşlar orada strateji yaptı. Ben kırmızıyı kırmaya çalışıyorum. Onlar da kırmızıyı kırmaya çalışıyorlar. Adam bana dokunmadı. Orada bir taktik yaparak, strateji yaparak rakiplerimizi kırdık arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Adam geliyor mesela, ben tam adamı kıracağım, öldüreceğim, bitireceğim. Adam geliyor oradan bana vuruyor. Öyle yaparsan işte kıramazdık yani. Şimdi işler geliyor. Yün müsünüz abi? Siz tamam yünsünüz herhalde. Sen aldığın zümrütleri bana, elmasları bana geri vereceksin şimdi. Bekle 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 bekle. Biliyor bitmiş herhalde, arkadaşları çağırıyor. Bay bay sana da. Şöyle 5 tane attım şunları arkadaşlar şuraya. Büyük ihtimalle kıramayacağım. Makas gerekecek. Ama bir görmezlerse kırabilirim. Öbürü ya ah be. Öbürü geldi. En azından tuzaklarını yedik. Güzel. Güzel. Tuzaklarını yemiş olduk. Şöyle. Tuzaklarını yediğimiz iyi oldu arkadaşlar. Bir dahaki gelişimizde tuzak açmak zorunda kalacaklar. Şöyle. Yüksel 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 yüksel. Sen atlayacaksın. Atlamadın. Ben atlayayım sana. Eyvallah, aşağı atladım, daha güzel oldu. <laughs> Abi bir bomba olsa kıracağım ama bize gidebilirler değil mi kırmızılar? Gitmemişler, tamam. Şimdi ne yapabiliriz? 3 tanesini aynı anda öldürmemiz lazım. Ya da 3 tanesini bir tane 2 tanesini falan öldürmemiz lazım. Nasıl bir şey yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle bir tanesini şu atabiliriz. Şöyle aşağı. Abi kıramayacağız, kıramayacağız. Tamam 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 tamam, kaçtım. Kaçtım, kıramayacağımızı anladım arkadaşlar. Geri kaçmaya çalıştım ve geride kaçtım. Olmadı yolla atmayı deneyebilirim ama 2 kalbim var. Aa gitti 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 gitti. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Abi bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz ya. <laughs> Güzel güzel arkadaşlar. Güzel. Bu kadar da beklemezdim yani buradan böyle beni salacaklar. Abi nasıl vurdum amadım? İkiye tıkladım ben böyle üst üste. Ne oradan da beni salacaklarını hiç düşünmedim. Adamlar bildiğim beni saldılar geri kaçtım diye. Oradan da ben onları kırdım arkadaşlar, güzel. Güzel güzel, iyiyiz. Şimdi şöyle bir tane şey şunlardan şöyle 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 şöyle, tamam. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi 29 Ekim yazarak 7 günlük skin ve 7 günlük pelerin alabilirsin. Adam opsiyi yanlış yere koydu büyük ihtimal. Kırmızı nerede? Kırmızıları bulmamız lazım. Yeşiller yani bu şekilde oynadıkları için yeşilin çok iyi oynadığını düşünmüyorum ama kırmızılar daha iyi oynuyor sanırım. Geliyor. Geliyor. Nasıl gördün sen o bombayı ya? Ben görmüyorum o bombayı. Sen nasıl o bombayı uzaktan görebildin ya? Gel gel. Neredesin sen? Gel. Gel gel gel. Bir de geri kaçıyor ya. Şöyle gideceğiz. Yukarıdan gideceğim arkadaşlar. Oradan bizim eze geçecekler. Hayır. Hayır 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 hayır. Abi biz opsiyiz ama. Dur geliyorum, dur geliyorum. Dur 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 dur. Adam bir de dönüp geri bakıyor. F5'e falan bakmıyor yani. Şöyle gel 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 gel. Bak öleceksin bak. Gel bana öl, ben puan kazanayım bak. Hah. Yine kazanamadık ama olsun. Aa maç da bitti arkadaşlar. Bayağı kısa maçlar sürdü. Neyse arkadaşlar, birinci parti oynadık, kazandık. İkinci parti oynadık, kazandık ve üçüncü parttan görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir sonraki parttan devam ediyoruz. Evet, takıma Ömer denk geldi. Arkadaşlar beni ghostlayabiliyorsunuz ya işte hani dediğim gibi benim katıl butonunun altın destekçi ve daha üst seviye destekleyen arkadaşları oyun içi arkadaş eklediğim için bu arkadaşlar benim nereye gittiğimi, ne yaptığımı, ne ettiğimi çok hızlı bir şekilde görebiliyorlar arkadaşlar. Yani o yüzden beni altın destekçi seviyesinde veya daha üst desteklerseniz benim ne zaman oyunda olduğumu, hangi oyun oynadığımı daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi maviler var. Yeşil burada. Yeşil o tarafa gidiyoruz ama o zaman mavilere doğru gidelim ya. Mavilere doğru gidelim. Adamlar ortaya gelmişler. Onları bir öldürüp bitirmeye çalışırız. Bombam var, TNT'm var. Büyük ihtimal kırmak için hazırız yani. Büyük ihtimal kırarız diye düşünüyorum. 3 3 3 3 3 3 takım target yeriz diyor. Orta gitmeyelim diyor. Tamam, o zaman öyle yapacaktık. Orta gitmeyecektik. Şöyle ilerleyelim. Bas abi, bas bas bas. Atlayalım şöyle hop. Tamam. Şuradan kaç tane veriyorsun? 3. Bir tane daha ver. Hadi öyle gideyim ben, geri döneyim ya da geri dönmeyeyim. Bunları atayım kenara. Bizim arkadaş ortaya gidiyor ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi takım arkadaşın gitme dersen takım arkadaşı büyük ihtimal anlamayacak. Şöyle kırmızı kırıldı. Burada da mavi var. Mavi kırarız. Ondan sonra yeşiller birebir kalırız. Çok güzel. Çok güzel. Mavi de kırıldı. Çok güzel. Arkadaşlar bakın. Yani şunu kıralım, bunu kıralım diyorum ve adamlar yani takır takır kırılıyorlar arkadaşlar. Bende öyle bir yetenek var da bu arkadaşlar çok, çok güzel yetenekler var sanırım. Zar zor kestik. Aa, o AFK'ymış, tamam. Onu alırız diye düşünüyorum. Benim canım biraz az. Ben şöyle bir altın elma vesaire falan alacağım. Kes abicim kes, tamam, eyvallah. <laughs> Ben dur Ömer'e şöyle bir ender pearl alayım. Ah. Tamam. Şöyle. Ömer ender pearl'ü atar. Oradan da yeşilleri kırıp maçı da kazanırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, kırmızı ikisi de ortada. Bak bana gelmeyin. Bakın yani git abicim sen. Bak gelme. Bak seni uyarıyorum. Bak yeşiller base'inize falan gidiyor. Bence kendinizi koruyun bak. Hiç bulaşmayın bize. Ben de size bulaşmayacağım. Bulaşmayacağım derken bulaşmak zorunda kalacağım gibi. Çünkü adamın ortadan yolu yokmuş. Muş one arkadaşlar. Hey abi. Abi bu kadar kötü. Allah. Öldüm öldüm öldüm. Bu kadar kötü espriye <laughs> aşağı attılar beni arkadaşlar ya. Neyse olsun. Önemli değil. Biraz malzemelerimiz vardı. Onları şey yapacaktık ama yapamadık. Neyse Ömer en azından Ender Pearl attım. Ömer Ender Pearl'le direkt ortadan hiç yola çekmeden Ender Pearl atıp direkt kırabilir diye düşünüyorum. Şöyle bir bakacağım ne var ne yok. İlerleyelim abi. Yeşil orada. Ömer'i mi öldürüyorlar? Değil. Abo tam orta yol yokmuş. Tamam güzel abi. Ortada yolumuz olmaması da güzel. Tamam. Evet yeşiller de gitti. Tam da dediğim gibi arkadaşlar taktik tıkır tıkır işledi. Şöyle şu 3 7 oldu. Bir tane daha beklesem 15 saniye değer mi? Değmez arkadaşlar. Boşuna burada 15 saniye harcamaya gerek yok. Artık bir daha gördüğümüzde geliriz ya da bir şey yaptığımızda geliriz. 50 saniyesinde kırdım diyor. Evet. Taktik tıkır tıkır işledi arkadaşlar. Kırdık yani güzel bir şekilde. Şimdi ortadan geliyor, ortadan geliyor.
Bizim sadece o arkadaş var sanırım. Tanımadığımız bir arkadaş var. Ona yetişmemiz lazım. Bu kim abi? Kıracak herhalde. Kırabilir ama yetişirsem kıramaz. Beni keserse kırabilir ama şöyle yapsam tamam, o fall damage için alasını aldı. Abicim vurur musun bir zahmet? Setli. <laughs> Abicim adam burada bekliyor. Vursam vurmasam ne karar vermeye çalışıyor sanırım. Neyse, en azından ortada yolumuz olmuş oldu arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim bakalım. Ali Kerem diyor ki kırayım puan gelsin. Hayır, kes. Kes abi, kes. Kes kes kes. <laughs> Kes abi kes. Dal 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 dal. Dal abicim dal dal. Öyle bir şey yok ya. Kırayım da puan gelsin. Öyle bir şey yok. Hop. Şöyle Ali Kerem'i de aşağı indirdik ve 3. partımıza kazandık arkadaşlar. Lobimize gelelim. Yani çok kısa süreler içerisinde 3 tane part kazanmak, arka arkaya kazanmak gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Şöyle bir bitiriş yerimize doğru yavaştan gelelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 29 Ekim kodunu kullanarak bu şekilde 7 günlük skin ve 7 günlük pelerine sahip olabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz destek amaçlı 3000 abone olacağız arkadaşlar yakında. Destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.